Televizyon.
Çok sakıncalı bir durum. Kaş göz arasında bunu iyi ederler.
Abicim pardon bir geçeyim şöyle be.
Çoktan beri mi bekliyorsunuz?
Evet.
Allah sabır versin.
Teşekkür ederim.
Bana da tabii.
Ne toplantısı bu? Çok sakıncalı bir durum.
Muhtarı bekliyoruz Bekçi Bey.
Hem de sabahtan beri.
Saat dokuzu geçiyor, görevi başında değil mi?
Sıkıysa kendin söyle, orada tavla oynuyor.
Siz burada kalın bakayım. Ne oluyor? Ne oluyor he?
Sana ne oluyor?
Halk seni bekliyor. Vazife başına bak.
Haddini bilsene, sen ne karışıyorsun?
Mesai saatinde tavla oynanmaz. Hadi işinin başına bakayım.
Bela mısın sen sabah sabah, hadi işine!
Emniyet kuvvetlerine mukavemet ve de halkı isyana teşvik. Bunun cezası çok ağırdır. Ayrıca sakıncalı bir durum. Şahitsiniz.
Ya bela mısın sen? Bırakın beni, bırakın! Bırakın
Fazla laf isteme. Görev kutsaldır. Doğru işinin başına. Hadi. Bak hala duruyor, hadi bak.
İbret-i alem için seni mum etmezsem bana da muhtar şerif demesinler. Gelin hepiniz şahitsiniz. Hulusi Bey'e gidiyoruz.
Ah! Toplantı kanununa aykırı ve de sakıncalıdır. Dağılın bakayım.
Nerede görülmüş yirmi beş liraya patates?
Ya zorla mı satıyoruz? Almayın be! Allah Allah!
Bakalım mı? Vardır herhalde. Allah kahretsin sizi! Hepiniz sözleşmişsiniz.
Yahu gidin başımdan be! İsteyen alır, isteyen almaz be!
Utanmaz, Allah Allah cezanızı versin be!
Gidin
Sizde vicdan da mı kalmadı?
Cezanızı versin. Tövbe tövbe!
Ne oluyor burada?
Ne olacak? on liralık patatese yirmi beş lira istiyor.
Evet, her zaman böyle.
İnsaf, merhamet yok bunlarda.
Nerede bunun alış faturası? Göster bakayım.
Sen belediye zabıtası mısın be? Ne karışırsın? Alt tarafı bir bekçisin, hem de mahalle bekçisi.
Ben kanunum. Göster dedik.
Dayı mısın sen arkadaş?
Hepiniz şahitsiniz.
Şahit.
Dayımın manevi şahsiyetine hakaret etti. Üstelik halkı isyana teşvik de var.
Allah razı olsun. Evladım!
Üstüme gelmeyin be, ne oluyor ya? Aa!
Hulusi abi senin haddini bildirir. Ali bak ulan şu dükkana, ben şimdi geliyorum. Çok gördük senin gibileri, çok! Gene ne istiyorsun?
Düdük çalıyor mu diye baktım da <laughs> çalıyormuş.
Yahu beyler siz ne yaptınız be kardeşim? Bu bekçi bakanın yeğeni!
Ne? Aman Allah! Demek bakanın yeğeni ha! E, ben ne yaptım yahu? Yahu biz hürmete pek kusur etmedik değil mi? Değil mi? Şey, Amir Bey, bu ufak bir anlaşmazlık, nasıl anlatsam?
Gir!
Hulusi Bey, Hulusi Bey, davacıyım. Yeni bekçiden davacıyım. Üzerine vazife olmayan işlere burnunu sokuyor.
Ya sen ne yaptın? Gel gel dinle. Falso ya, bu bekçi var ya, bakanın yeğeni kardeşim.
Ha?
Tabii ya, onun için bir çaresi düşün.
Ay, ya.
Tabii halletmeye bak ya. Tabii yoksa mahvolursun. Aramızda halledelim tabii tabii.
Ben de dayısına küfrettim.
Eyvah!
Cezası çok ağır mıdır?
Ne diyeyim? Allah acısı.
Ben mi? Ne var?
Gel lan!
Peki.
Ne o surat? Boyacı küpüne batmış gibi.
Aa, ne olmuş? Hem sana ne?
Bu yaşta kızlar için sakıncalı, hem de çok sakıncalı. Bir daha görmeyeyim.
Aa, deli mi ne? Sen kendi işine bak.
Yok dedik kardeşim, yok! İşçiler işi bıraktılar, kendim pişiremem ya, yok!
Ben de seni. Ne diyorsun? Canım!
Yok dedik kardeşim!
Sen kimi kovuyorsun arkadaş?
Sana ne oluyor?
Halkı isyana teşvik ve de devlet büyüklerine hakaret. Şahitsiniz hepiniz.
Ay devlet büyüğü sen misin?
Görev kutsaldır. Her görev yapan büyüktür. Ve de görevin büyüğü küçüğü yoktur.
Neden ekmek çıkarmıyorsun?
İşçiler işi bıraktılar ya.
Sen niye çıkarmıyorsun?
E, ben bilmem ki.
Öyleyse gel benimle.
Gitsenize be! Gitsenize ya!
Bakalım paralarınızı hazırlayın. Hadi sıraya girin çocuklar.
Bu fazla kaçmış yirmi lira.
O, e, yirmi lira.
Herkes alacak, hiç merak etmeyin. Paralarınızı bozuk yapın.
Bu biraz çarpık, sakıncası yok, on lira eder.
On lira.
Hadi bakalım, alan gitsin, alan gitsin.
Bu küçük, beş ver yeter.
Hadi sıraya geçin çocuklar, alanlar gitsin, sıraya geç.
Siz beş lira verin.
Herkese bir tane. Bu on liradan aşağı olmaz, sermayesi kurtarmaz.
On lira.
Bu da dokuz lira yetmiş beş kuruş.
Dokuz lira yetmiş beş.
Hadi be abicim, sabahtan beri bekliyoruz, gözünü seveyim.
Terazide mi tarttınız?
Kanunun gözü terazinin özüdür. Bu karılar böyledir hep.